Tyrannosaurus rex, bilinen adıyla T-Rex, dünyada şimdiye kadar yaşamış en vahşi yırtıcılardan biriydi. Muazzam bir vücuda, keskin dişlere ve bir arabayı ezebilecek kadar güçlü çenelere sahip olan bu ünlü etobur, 68 milyon yıl önce geç Kretase döneminde Batı Kuzey Amerika'daki ormanlık nehir vadilerine hakim oldu. Adı, zalim kertenkelelerin kralı anlamına gelen Tyrannosaurus rex hükmetmek için inşa edildi. Bu dinozorun kaslı vücudu burnundan güçlü kuyruğunun ucuna kadar 12 metreye kadar, yani yaklaşık bir okul otobüsü büyüklüğünde uzanıyordu. Ağırlığı 8 tona kadar çıkan T-Rex iki güçlü bacağı üzerinde yürüyerek hareket ederdi. Bu dinozorlar canlı hayvanları avlıyor ve leşleri temizliyorlardı. Hatta bazen birbirlerini bile yiyorlardı. Bir T-Rex'in kafası gerçek bir kabustu. Bu vahşi etobur yemeklerini çıtır çıtır yemek için en uygun şekilde yapılmıştı ve kaslarının tüm gücünü tek bir ısırmaya yönlendirmesine olanak tanıyan sert bir kafatasıyla 6 tona kadar basınç uygulayabiliyordu. Bu dinozor her biri yaklaşık 20 cm uzunluğunda olan 60 tırtıklı dişini eti delmek ve kavramak, avını havaya fırlatmak ve bütün olarak yutmak için kullanırdı. Dev hayvanın güçlü çeneleriyle avını ezerken aşırı ısınmasını önlemek için timsahlarda olduğu gibi beyninin serin kalmasına yardımcı olmak için kafatasında havalandırma delikleri vardı. Tyrannosaurus rex keskin koku alma duyusu sayesinde avını bulma konusunda da ustaydı. Bilim adamları bir süredir bu dinozorun beyninin büyük bir kısmının kokuyu işlemeye ayırdığını biliyor olsa da yakın zamanda yapılan çalışmalar T-Rex'in koku alma reseptörlerini kodlayan genlerin sayısının neredeyse günümüz ev kedisi kadar olduğunu ortaya çıkardı. Bu güçlü burun muhtemelen T-Rex'in eş bulmasına ve diğer avcıları tespit etmesine de yardımcı oldu. Sizler T-Rex hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin.